Şahane tatlı hanımefendi bir konuğumuz var. Alkışlar Elif Buse Doğan için sevgili misafirler.
Ee, iyi akşamlar diliyorum.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Yani e, biz seninle konuştuğumuzda formatı da çok seviyorum dedin, eğleneceğiz dedin.
Evet.
Geldiğin için çok mutluyuz.
Ben de öyle. İyi ki davet ettiniz.
Önce
Sizlerle birlikte olmak çok keyifli. Tabii ki sizlerle de. İnanılmaz kalabalık bu arada.
çok, çok ciddi bir alkış potansiyeli var.
Evet.
Skeçlerde oynarsın.
E oynarım.
Vallahi.
Becerebildiğim kadar.
Ya sen e, samsak döveci. <laughs> Sen langıdı langıdı.
Sen zaten hayatımıza böyle girdin.
<laughs> Langıdı.
Bizim böyle bir WhatsApp grubumuz falan var yani.
Evet ya, samsak döveci diye WhatsApp grubumuz var.
Evet. Evet. Vardır ama bence ya.
Çok güzel. Ne var?
Başkalarında da vardır.
Samsak döveçleri mi?
Evet.
Samsak döveçlerini bir araya getirelim.
Döveçleri.
Nasıl fikir?
<laughs> Olabilir.
Olur mu? Alkışlarla Elif'i yerine alıyoruz. Buyurun Elif.